Sevgili izleyiciler ve abonelerinize selamlar. İzlemeden önce kanala abone olmanızı ve videoyu beğenmenizi rica ediyorum. Teşekkür ederim. Ve başlarız. Bir Türkmen-Rus okulunun müdürünün ardından bir biyoloji öğretmeni Covid'den öldü. yedi Eylül sabahı Ashgabat'ta, Türkmen-Rus Ortak Okulu'nda biyoloji öğretmeni ise Pushkina Tatyana Vyacheslavovna Yarovenko. Öğretmenin virüsten ölümü üç bağımsız kaynak tarafından doğrulandı. Bundan kısa bir süre önce, bir Eylül'de bu okulun müdürü Elena Sistova da Covid'den öldü. Türkmen makamlarına göre, ülkede koronavirüs yok ve ciddi karantina önlemleri, havada artan miktarda zararlı toz ile ilişkili. Tatyana Vyacheslavovna lisede biyoloji öğretti. Tüm öğrencileri şu anda şokta. Ebeveynler çocuklarının okula gitmesine izin vermekten, öğretmenler ise işe gitmekten korkuyor. Daha önce kaynaklar, eğitim kurumunda yaklaşık yirmi öğretmenin Covid hastası olduğunu bildirmişti. Okul Turkmen News müdürün ölümünü doğruladı, ancak kesin nedeni açıklayamadı. Daha sonra Rusya'nın Türkmenistan Büyükelçisi Alexander Blokhin, müdürün ölümüyle ilgili olarak Pushkin'in adını taşıyan Türkmen-Rus okulunun personeline başsağlığı diledi. Sistova'nın ölüm nedeni büyükelçilikte açıklanmadı. Hatırlatmak isteriz ki, Türkmenistan yetkilileri dört Eylül'den sonra okullardaki dersleri iptal etmişti, ancak altı Eylül'de çalışmalar aniden yeniden başladı. Türkmenistan'daki gözlemciler, bu tür ateşli kararlarla ülke yetkililerinin üçüncü, en ölümcül koronavirüs dalgasını gizlemeye çalıştığına inanıyor. Turkmen News Yazı İşleri Bürosu, Tatyana Yarovenko'nun ailesine ve sevenlerine başsağlığı diledi.